Selamünaleyküm Asım.
Kanka 3 level oldu, Fisher mı verdi? Bu kim amına koyayım ya? Öl köpek gibi şimdi. Ben o Shaker'ı o sutturunca görürsünüz siz.
Siktir git lan.
<laughs> Kanka bu çocuk bizim kocamız mı? Şimdi step 1, use your smoke. Okay. Just hear me out. We will fuck him. We will fuck him. Tamam. Benim şerrimden kim koruyacak bu adamları? Şuraya dik. Yapma, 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 yapma. Bir saniye, bir saniye. Bir alo, alo, merhaba, kankalar. Alo. Ya.
Ay bizi siken yok mu?
Çok eğlenceli. Şuradan hiç çıkmasam çok eğlenceli işler olabilirdi. Kanka yapma be. Ne yapıyorsun? Nereye tıklıyorsun? Amına koyayım bu kim ya? Ben de diyorum skill'leri niye atmıyor? Ağzımdan tükürük fışkırdı bildiğin sinirden. Ben sizin işinizi çözeceğim chat. Diyorsun yürüyerek. Şuraya kimse yürüyerek. Ne oldu? Aga be. Ah be aga be. Tüh tüh ya. Bak sen Allah'ın işine <laughs> görüyor musun? Şuraya bir tane bırak. Bir tane de şuraya bıraktım. Bu sefer gittin aldın ya. Nasıl köre atladım ama? Ha? Bizim takım orada Earthshaker.
Bitiriyorlar. Geri dön. Şuralara kaç, şuralara kaç. <laughs> Şuralara kaçın. Şuralara kaç. Şuralara, aynen aynen, kaç kaç. Oğlum Viper'ın 31 kill'i varmış. 31 kill ne demek?